Merhabalar.
Merhaba. Aa, sizde bir değişiklik var.
Ne oldu ya? Hayır hayır, o kadar da yoktu, saçmalama.
Bir yakışıklı olmuşsun.
O kadar da değil ya fark.
Bir tık yani, çok değil tabii ama bir değişiklik, şapka çıkınca falan böyle. Sanki kilo mu verdin?
Eyvallah.
Ne oldu?
Yok, sakalları şey yaptım ya. Sen ne yapıyorsun canım?
İyiyim canım. Görüşemiyoruz.
Görüşemiyoruz mu?
Şaka yapıyorum.
Ya, hadsizlik yapma kardeşim. Bak şuraya geldik, iki güldük yüzüne, hemen görüşmüyor muyuz falan. Ya ben bunu koparıp kargo mu yollayayım yani?
Görüşemiyoruz dedim. Aa, görüşmüyor muyuz diyor bir de.
Yani bu da S-400 değil kardeşim.
Aa.
Buradan yollayayım oraya gelsin, anladın mı? Putin miyim ben? Bu dudağı çok mu şey yaptın ya? Abarttın mı sanki biraz?
Evet ya, bir de kalıcıymış biliyor musun?
Kes o zaman sen onu bıçakla.
Makasla keseceğim. Serdar abiyi engelledin mi?
Yo, niye?
Engelleyecektin, ceza almıştın geçenlerde.
Ha. Nereye bağlayacağım? Serdar Ortaç'ın cebine mi göz diktin lan kadın?
Merak. Aa, ne dikeceğim be ben?
Serdar Ortaç'ın kazancına mı göz diktin kadın?
Hayır ya, ben Kıbrıs'tayım zaten ama artık gelmiyor.
Adam zaten kaybetmiş. Ha bir de slota düşüreceğim bir daha tekrardan. Kıbrıs'tayım falan.
Allah Allah, estağfurullah, tövbe tövbe.
Tekrar slota düşüreceksin yani adamı.
Adam slot oynamıyor.
Oğlum çık git lan, sen nasıl bir kadınsın? Nasıl bir kadınsın sen? Adam bir daha mı bitireceksin?